Bana bak şey getirseydin ya. Var ya. Zor olacak ama. Tılsım. Tılsım. Kusura bakmıyorsun değil mi abi?
Avluları kullanırsın.
He?
Okey avda kullanırsın ya.
Tabii ya. Allah razı olsun Allah'tan ya. Harika bir şeyler düşünmüş ya. Sureti hakikata, sureti hakikata, sureti hakikata, hakikatı mahiyete, hakikatı mahiyete. Yanlış yazarsam söyleyin. Mülkü melekuta, mülkü melekuta, melekuta, meleküta, kü olmaz değil mi? Mekan üstünü kaldırmak. Mekanın üstünü kaldırmak. La mekan. Şöyle yapayım da. La mekan. Buydu. Aslanın ata, ejderhanın kapıya. Ejder, öyle mi? Ejderhanın kapıya. Kapıya. Döndürülme sistemin adıdır. Döndürülme sistemin Adıdır. Adıdır tılsım. Bunu böyle değiştiriyor. Tılsım sureti hakikata dönüştürüyor. Hakikati mahiyete dönüştürüyor. Mülkü melekuta dönüştürüyor. Mekanın üstünü kaldırarak la mekan yapıyor. Aslanın ata, ejderhanın kapıya dönüştürme sistemi. Bu sistem insanda. Bu sistem insanda.
Hakikatin mahiyeti nasıl oluyor abi?
Şimdi şöyle düşün bak. Sırayla
Abi suretten hakikate geçtik.
bak suret, hakikat, hakikat, mahiyet.
Tamam.
Hemen şey yapayım ben ki gözüksün ki daha şey olsun. Cilve, cemal, nakış, sanat. Bu surettir.
Hmm.
Bu kaynakları olan esmalar bütünlüğü. Tamam mı abi?
Tamam.
Hakikat bu. Şimdi hakikatin de kaynağı sıfatlardır. Şimdi sen bana ne sordun?
Hakikat mahiyeti nasıl geçiyor?
Ha.
Döndürüyor yani hakikatin mahiyeti.
Tılsım. Şimdi hakikat esma olduğunu anladık mı?
Tamam.
Şimdi Üstad diyor ki 17. sözde, suretten hakikata geçersen esma yoluyla müsemmayı bulursun.
Tamam.
Şimdi bu kainatta biz çiçek, yaprak falan görüyor muyuz? Bu nedir?
Görüyoruz. Su.
Esmanın cilvesi, cemalinin nakşi, sureti. Tamam bak şimdi iyi dinle. Gördük mü? O çiçeği tefekkür edince surette nereye geçiyorsun?
Hakikat.
Hakikate geçiyorsun. Tefekkür ediyorsun.
Hı.
Tefekkür aklidir.
Aklın maya şey alıyor, iksir oluyor. Yani dölleniyor. Meryem'dir burası. Vahiy geliyor. Dölleniyor İsa. Bak seyrediyoruz. Tamam. Seyrediyoruz. Eğer cilve, cemal, nakış, sanat yapıyorsak akıl iksir oluyor. Tefekkür edince hakikata geçiyorsun.
Tamam geçti.
Hakikata geçtik mi abi? Sonra sende böyle halet olmuyor mu tatlı böyle?
Oluyor.
Namazda da. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O hakikat değil artık.
Lezzeti ruhaniye.
Lezzet-i ruhani oluyor ki mahiyet.
Hı.
Yani aslında bunları biz yaşıyoruz, tanımlayamıyoruz. Mesela çiçeğe bakıyoruz, hayvan da bakıyor. Bu insan surette kaldı, çiçekte kaldı. Onu Allah ile düşünürsen bu sefer hakikate geçiyorsun. O hakikate geçince, tefekkür edince böyle sende bir lezzetli bir şal oluyor yani. Tefekkür. Bu hakikattır. Lezzet. Bir de o ruhani bir hal alıyor. Lezzeti ruhaniye. O da mahiyet.
Mesela mahiyette lezzeti ruhaniye mi diyeceğiz abi?
Yok, hakikate lezzeti ruhani burada. Suretten o artık tefekkür burada.
Tamam.
Tefekkür burada. Sureti tefekkür ediyoruz. Bu.
Tamam ettik abi.
Lezzet aldık. Hakikate geçtik. Sonra o bizim ruhumuzdaki tabiatımızı şey diyor. Fıtratımızda ne var? Nefis neydi? Nefsemare değil. Şey diyor. Tabiat,
Asa.
asap, damar, dört, hissiyat, heves, 5 tane.
Hissiyat. Hı, evet.
Heva yok. Bunların haritasından olan bir sistem var bizde, ruhta.
Tamam.
Onlar inkişaf ediyor. İstidatlar yani. İstidatların inkişaf edip kabiliyete dönüşmesi ise mahiyet. Onu yazayım. İstidatların kabiliyete dönüşmesi. Peki onu anlatayım. Ne demek? Herkeste doktor olma istidadı vardır. Herkeste alim olma istidadı vardır. Herkeste anladığını anlatma istidadı vardır. Ama herkeste o kabiliyet yoktur.
Ha. Tefekkür ettik. Lezzete dönüştü. Tefekkür senin elinde değil. Tefekkür ederken lezzettir o. Tamam. O zaman sendeki sistem, yazılım istidattır. Sende uyananlar kabiliyettir. Doktorluk herkeste var. Alimlik herkeste var. Bu istidat. Ama herkes bunu yapamaz. Kabiliyeti yok. Kabiliyete dönüşmesi mahiyete dönüşmüş oluyor. Tamam mı?